Akşam T V'den herkese merhaba, ben Can Yıldız.
Ben de Ceren Engin. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Teknofest'te Atatürk Havalimanı'ndayız.
Bizimle birlikte Teknofest'i gezmek ister misiniz? O zaman bizi takip edin.
Şu an bir sanal gerçeklik oyununu deneyeceğiz birlikte Can'la. Bakalım kim daha yüksek skor yapacak?
Bence ben yaparım.
Bence ben yaparım.
O zaman izleyin ve görelim.
Benim sesime veyahut da bana odaklanmayın. Şu anda beni görmüyorsunuz zaten. Mavi bir boşluktasınız. Şu anda Reset dediğimiz kısımdasınız.
Evet abi.
Oraya bakın isterseniz.
Burası çok korkunç.
Ben
<laughs>
Bence Can oyunda başarısız olacak. Ben rekoru kıracağıma inanıyorum.
Benim rekorum neydi bu arada?
en son yirmi binlerdeydiniz.
Ya bakalım sen buna geçebilecek misin, çok merak ediyorum.
Ben geçeceğim. Şimdi oyunu ben deneyeceğim. Bence Can'ın yaptığı skordan daha yüksek yapacağım.
Bence Ceren başarılı olamayacak ama hadi bakalım görelim. Yanlış yapıyorsun Ceren.
Hayır, doğru yapıyorum Can. Aa, aa.
Gördüğünüz gibi Ceren başarısız oldu. Ben zaten baştan söylemiştim. Gel. Nasıl başarısız olmak güzel bir şey mi?
Hayır, ben yaptığıma inanıyorum ya. Yapamadım.
O zaman fuarı gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda
Solo Türk.
Solo Türk üstümüzden geçiyor ama çekemedik. <laughs> Başaramadık. Yani var ya efsane efsane, çok iyi ya. Şu anda Ceren bu standta beyin gücünü, yani neydi onun adı, odağını kullanarak arabayı hareket ettirmeye çalışacak. Bakalım Ceren bunu başarabilecek mi?
Arabayı o kadar hızlı hareket ettireceğim şimdi.
Umarım bunu başarırsın. Hocam bu sistem tam olarak nasıl ilerliyor? Anlatabilir misiniz?
Normalde bu cihazımızın üzerinde biyosensörler yer alıyor. Bu biyosensörleri şurayı alnımıza kullanarak, burayı kulak memesine takarak odağımızı ölçmeye çalışıyoruz. Odak seviyesi belli bir seviyenin üstüne geldiğinde araba hareket ediyor.
O zaman Ceren'den önce bir deneyelim. İlk kurban Ceren olsun. Odaklanabilecek misin?
Bakalım.
<laughs> Susmazsan odaklanamam.
Ceren, Ceren hareket... <laughs> Hayır bu hile. Ben bunu saymam. Bu bir hileydi.
Gördüğünüz üzere çakallık üzerine düşününce her şeyi yapabiliyorsunuz yani.
Biraz arttırmamız gerekiyor.
<laughs>
Düşüncelerden kurtulun. Eve gidince yapacaklarınızı düşünmeyin.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Bence de yeterince düşündüğümü düşünüyorum. <laughs> Şimdi Can deneyecek. Bakalım benim kadar hızlı düşünebilecek mi? Arada ben odağımı kaybettim maalesef. Can, pembe fili düşünme.
Araba nerede? Odağımı bozamıyorum.
Evet, Can fazla odaklandı şu anda.
Bak, bak durdu azıcık.
Gözümü kapattığım zaman duruyor mu?
Medite olduğunda mesela gidebilir, böyle daha sakinsin, işler yok, tatile çıkmışsın. Rahat böyle esiyor.
Bak bak bakın hala gidiyor hala. <laughs> Durmadı, nasıl odak?
Can fazla odaklı gerçekten.
Düşüyordu ama.
Arkadaşlar öyle bir odaklanmışım ki araba durmak bilmedi. Ceren bu başarısızlığı neye borçlusun?
Ben çok fazla düşündüğüm için araç artık o kadar hızlı hareket edemeyeceğine karar verdi bence.
O zaman tüm hızıyla fuarı gezmeye devam ediyoruz.
İlk defa bir yarış arabasına bineceğim ve bu elektrikli. Ben gidiyorum abi. Şu an abi çok efsane bir aracın içindeyim. Kameraman arkadaşım da beni çekiyor. Biraz sığamadım. Ceren'i de buraya davet etmek istiyorum ama gelebilecek mi acaba? Kapıyı açabiliyor muyuz abi? İçinde muazzam bir atmosfer var. Ben açıkçası çok beğendim. Bakalım, umarım bunları da gelecekte artık sokaklarda görmeye başlarız diyorum. O zaman fuarı gezmeye devam edelim. Robot köpek standının önündeyiz. Abi çok <laughs> enteresan bir şey. Sevebiliyor muyuz acaba? <laughs> Bayağı kendini de sevdiriyor. Gelecekte artık hani arabalar falan uçan oldu ya.
Evet.
Uçan arabalarla birlikte robot köpekler de artık sokaklarda gezmeye başlar mı?
Biliyorsunuz çok ünlü bir video vardı. Robotların dans ettiği. Oradaki spot Boston Dynamics'in robotlarından bir tanesi. Uysal bir köpekmiş.
Ve en azından köpek saldırmıyor.
Evet, şu an Teknofest'te Cemix ışınlanma kabininin içerisindeyim. Buradaki düğmeye bastığım anda karşıda göreceğiz birazdan. Evet. <laughs> Şimdi ışınlanmış şekilde sizinle farklı bir yerde tekrardan bir aradayım. Türk Hava Yolları'nın standındayız. Sanal gerçeklikle Can şimdi uçacak.
Ya arkadaşlar ben normalde yükseklikten korkarım. Arkadaşlara güveniyorum. Kendimi onlara emanet edeceğim. Hocam nasıl yapacağız? Nasıl bineceğim ben buna şimdi?
Can uçabilecekmiş gibi duruyor en azından şu anlık. Can yapabilecek misin Can?
<laughs> Ama çok korkunç.
Can henüz bir kaza yaşamadı sayılır.
Ama şu an başım dönüyor. Bence uçmak çok zor bir şey. Bunu direkt pilotlara bırakalım. Bakalım sen yapabilecek misin Ceren? Ceren'e biraz büyük geldi galiba gözlük. Evet maalesef. O zaman biz standı gezmeye devam edelim.
iki bin on dokuzun son günlerinde tanıtılan togg ilk defa Teknofest'te sergileniyor. Şu anda aracı zaten görüyoruz. Gerçekten tasarımı, görünüşü, her şeyiyle birçok kişinin ilgisini çekmiş durumda.
Bir kere abi çok yakışıklı. Ben bu kadar yakışıklı bir aracı yakından gördüğüm için kendimle gurur duyuyorum. Yani bu anları birazcık kamerayı kapatıp izlemek istiyorum açıkçası.
Bir TÜBİTAK projesinin daha yanındayız. Boren, borla çalışan araç.
Efsane duruyor.
Benim yakıtım da yerli ve milli yazıyor. Çünkü yakıtı da tamamen bordan üretilmiş bir araç.
Bir tur deneyebiliriz diye düşünüyoruz.
Ehliyetim yok gerçi ama sürücü koltuğuna oturmam da yasak değildir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Nasıl, güzel, konforlu mu?
Gerçekten konforlu. Can benim ehliyetim yok yalnız.
Benim orada olmam gerekirdi aslında ama çok güzel. Ama Ceren benim oraya geçmem gerekiyordu. Yani ehliyetin yoksa binemez.
Kornası var fakat şu anda çalışmıyor galiba. Yani benim sürücü, benim sürücü o koltuğunda oturduğum yerde bir korna eksikliği çok kötü şu anda.
Da burada bak, yakışıklı da burada. Ben beğendim abi.
<laughs>
Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest'ten bugünlük bu kadardı. Biz bugün Ceren arkadaşımla birlikte birçok aktiviteye katıldık. Birçok şey deneyimledik ve gayet de eğlendiğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Birçok etkinliği denedik ve gördük ama sizin de mutlaka buraya gelip gezmenizi öneriyoruz. Bugünlük bizden bu kadardı.
Görüşmek üzere.